KENDİSİ VE KARDEŞLERİNE MİRAS KALAN BABA EVİNE UZUN SÜRE SONRA GİTTİ AMA NEYE UĞRADIĞINI ŞAŞIRDI. ÇÜNKÜ EVDE BİR KİRACI VARDI FAKAT EVİ KİRAYA VEREN NE O NE DE DİĞER MİRASÇILARDI.
Çalıştığını biliyorum.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizin ev başka biri.
Çilingirle kapıyı kırmış, içine eşya koymuş, eşyalı olarak kiraya vermiş.
Yıllardır uğramadığı baba mirası eve gitti. İçinde hiç tanımadığı kiracıyı görünce şaşkına döndü.
Adamın haberi olmadan evini kira veriyor.
Ankara'da yaşayan Öznur Yücetürk ve iki kardeşine babalarından İncesu'daki bu daire kalmıştı. Kardeşler aralarında paylaşım davası süren daireye uzun süre uğramadılar. Ta ki dava geçen günlerde bitene kadar.
Bilirkişilerle birlikte geldik. Anahtarımla kapıyı açmaya çalıştım. Anahtar girmiyor. Çilingir çağırdım.
Öznur Bey kapı açılınca içeri girdi fakat gördükleri karşısında dondu kaldı. Çünkü ev dayalı döşeliydi. Evde bir sürü eşya vardı ve evde anlaşılan bir kişi yaşıyordu ama kimdi? Öznur Bey bundan bir haberdi.
Şaşırmaz mıyım? Şaşırmaz mıyım? Evin içinde eşya var. Sonra ben buradan kilidi değiştirdim. Karakola gittim.
O sırada işten dönen kiracı çıka geldi. Onun anahtarı da kapıyı açmayınca aynı çilingiri aradı o da.
Çilingir diyor ki orayı ben açtım bugün diyor. Ev sahibi. O da bana telefonunu bırakıyor. Ben arıyorum. Sen kimsin? Benim evimde ne işin var? Ben burayı kiraladım diyor.
Yücetürk ve haberdar olmadığı kiracı karakolun yolunu tuttu. Kiracı Ocak ayından bu yana oturduğunu söyleyip kendisine evi kiralayan kişinin adını verdi. Karakola çağrılan o kişi bir tanıdık ya da aileden biri değildi. Evi kiraya veren şüpheli karakolda verdiği ifadede evi başkasından kiraladığını ancak o kişinin de yabancı uyruklu olduğunu ve kim olduğunu bilmediğini öne sürdü. Sizce bir dolandırıcılık var mı ortada?
Bellidir, daha nasıl olsun?
Show Haber aradığındaysa evi kiraya veren kişi bu kez başka bir iddiayı ortaya attı. Yücetürk'ün kız kardeşlerinin birinden evi kiraladığını öne sürdü.
Yazı İşleri Müdürü diğer hissedarları aradı. Kardeşlerim senelerce buraya uğramadıklarını söylediler.
Evin asıl sahipleri hiç tanımadıklarını söyledikleri o yabancı hakkında hakkı olmayan meskene tecavüz suçlamasıyla şikayetçi oldu. Hiçbir şeyden habersiz kiracının ise evde kalmasına izin verdiler.